Aa! Aa! Öldü. Şu an banlattı. Ba- banladım mı onu şu an? Bir dakika, az önce ne oldu? Şu an Fanot'u sanırım öldürdüm ve Fanot'tan kurtulmuş olabilirim ama bu kadar kolay olacağını sanmıyorum. İnşallah bu kadar kolay ol- olur yani. Olacağını sanmıyorum ama İnşallah bu kadar... <gasps> Düştüm bir dakika. Demek konseyin girişi bu şekildeymiş. Ben de ilk defa görüyorum. Yani ben konseyin böyle olacağını beklemezdim açıkçası. Çok garipmiş yani. Beklediğim şartların dışındaydı. Şimdi konsey kalesi... <gasps> Allah, bir dakika, o Entity üç yüz üç mü? Bir dakika. Ne alaka şimdi? Hello Meteberkin dedi. Hay. Geliyor, geliyor, geliyor. Gelme, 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 gelme. Sosyal mesafe bırak arada. Korkuyorum, bir de Optifine'la da girmediğim için bu bölüm. Bana senden çok bahsettiler mi? Vay, niçin? Yani niçin olacağı, neden olacağı aslında çok belli ama ben yine de sorayım, belki farklı bir nedeni vardır. For your stupidity. Allah Allah. Beni öldürmeyi dene. Emin misin? Öl. Aa! Ölmüyor. Bak Allah'ım, inşallah bu bana rakip çıkmaz ya. Rakip çıkarsa diğerleri kolaydı. Yani onlar, onlar bile zordu, sen daha zor olacaksın bence. Öyle düşünüyorum. Ve, ve bana karşı düzgün davranacaksın diyor. Uçuyor ya. Nasıl uçuyorsun? Aa, yok oldu. Sen uçtuysan o zaman ben de tüyüyorum buradan. Dur dedi. Neredesin Entity üç yüz üç? Seni görebilir miyim acaba nerede olduğunu? Aha, burada. Gelme gelme gelme. Bir şey oldu, yine kıpırdayamıyorum. Bir şey oldu. Aha. Bana bir şey oldu mu? Bir şey olmadı. Kaçıyorum. Kaçmam lazım. Bu adam çok güçlüye benziyor. <gasps> Ah, yine beni dondurdu. Yine dondurdu. Yine dondurdu. Kaldım böyle. Aa, bitmiyor da efekt. Bitmiyor efekt. Kaldım böyle. Eyvah. Aha, Entity üç yüz üç orada. Kapatmış. Buraları kapatmış. Buraları kapatmış. Bir dakika, geliyorum Entity üç yüz üç. Hayır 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 kapatmış, bir dakika. Envanterimde hiçbir şey de yok ki. Kazılmıyor. Hayır hayır, gitme gitme, kaldım burada. Bir dakika, bu yukarıdan çıkabilirim. Sanırım yukarıdan çıkabilirim. Erişebiliyor muyum yukarı? Evet, erişebiliyorum. Yukarıdan çıkacağım. Şuradaki tahtaları kırarak yukarıdan çıkacağım. Başka çarem yok.
Aa, vuruyor. Yine kaldım böyle. Yardım etsin bana biri. Allah, vuruyor biri. Çıkamıyorum, çıkamıyorum, çıkamıyorum. Efekt. Hayır, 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 hayır. Hayır, beni kapattı, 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 kapattı. Ben nasıl çıkacağım buradan? Aa, kazılmıyor da. Kazılmıyor. Kaldım burada ya. Bekle. Nereye gidiyorsun? Al işte, kaldım burada. Aha, Entity üç yüz üç geldi. Yine geldi. Bu ne? Ya hayır, sakın banını açma onu. Banını açarsan sana çok pis düşman olacağım. Zaten düşmanım gibiydin. İyice düşman olacağım. Fanot'tan daha fazla düşman olacağım. Al işte, banını açmaya götürüyor. yüzde yüz eminim. Ben buradan nasıl çıkacağım ya? Particle çıkıyor ama yani kırılma efekti vesaire yok. Ah, bu kim? Bir dakika, biri geldi. Biri geldi. Hello dedi. Can you help me? Bana yardım edebilir misin dedim. Oğlum lan gelmiş. Bakışıyorlar. Abo! Büyük fight var. Aa! Hayır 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 hayır. Ba- bana beni de öldürecek. Adamı sanırım oraya bağladı mı? Adam bayıldı mı? Help me diyor. Sana yardım edeceğim ama ilk önce kendi canımı kurtarmam lazım sana yardım edebilmem için. O yüzden hemen hızlıca kaçmam lazım. Geliyor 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 geliyor. Şimdi planım şu şekilde. Ee, o yukarı çıkacağım. Entity üç yüz üçü bir şekilde aşağı düşürmeye çalışacağım. Belki bayılabilir. Bir şekilde Entity üç yüz üçü şey yapacağım da Entity üç yüz üç nereye kayboldu? Entity üç yüz üç gitti. Sanırım Entity üç yüz üçten geçici olarak kurtuldum. Aa! Konseye gelmiştim. <gasps> Uçurdu, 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 uçurdu. Kaldım, kaldım. Ne oluyor? Sıkıştım. Allah! Ölüyordum, ölüyordum, ölüyordum. Sıkıştım. Neresi burası? Aa, bu şeyin üstü. Evet. Abo, çok yüksekmiş burası. Bir şekilde benim aşağı inmem lazım. Beni bu en tepeye attı. Bir dakika, burası. Aa, düşüyorum. Buradan aşağı ineceğim. Hemen aşağı ineceğim. Beni uçurdu. Bir dakika vurdu, bir dakika vurdu. Bana o yine yavaşlık efekti geldi şu an. Aa, geçti. Geçti, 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 geçti. İniyorum aşağı. Yine beni uçurmasın da. Aşağı nereden iniyordu? Heh, buradan. Aşağıda biri, biri var mı? Aşağıda biri yok, tamam. Aşağı iniyorum. O adamı kurtarmaya gideceğim. Ondan önce bu konseyde benim gitmediğim bir yer var mı? Onlara bakacağım. Olmaz. Hayır ya. Yine geldi baş belası.
Geldi geldi. Bir kere gelmesen zaten olmuyor değil mi? Niye gelmedi? Aa! Gelmedi, bir dakika, gelmedi. Nedensiz. Aa! Gelmiş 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 gelmiş. Ben yanlış görmüşüm. Benle oyun oynuyor galiba şu an. Bilmiyorum, şu an çok kararsız kaldım. Ya hayır hayır, gelme gelme. Geliyor. Geliyor. Nerede şu an? Playtime. Oyun zamanı. Okey, oyun zamanı. Camları kırıyor. Bir dakika. Hayır hayır hayır. Buraya mı geçmem gerekiyor? Ee? Hayır! Hayır! Aa! Düştüm. Bir dakika, kıpırdayamıyorum. Kıpırdayamıyorum. Tahmin ettiğim şey mi? Evet, bayılmışım, bayılmışım, bayılmışım. Vuruyor, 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 vuruyor. Hayır, hayır, hayır. Ne yapmaya çalışıyor? Ne yapmaya çalışıyor? Hayır, hayır, aşağı atma, aşağı atma. Sakın, sakın, sakın. Goodbye. Hayır, sakın. Bunu yapma. Bunu lütfen yapma. Nereye gitti? Bir yere gitti galiba. Ben nasıl ayılacağım ya? Belli bir zaman sonra ayılırım umarım. Ah! Bir dakika, vurmasıyla ayıldım. Bir dakika, tamam. Etkisi biraz geç geldi gibi. Beni aşağı attı resmen ya. O adamı kurtarmam lazım. O adamı kurtarmam lazım. Bana bana yardımı dokunabilecek biri. Bana yardımı dokunabilir. Hemen o adamı kurtarmam lazım. Ama nasıl kurtaracağım? Geldi. Yine geldi. Yine geldi baş belası. Yine geldi. Aa! Kaç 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 kaç. Aa, gelme artık, gelme artık, gelme artık, gelme artık, gelme artık, gelme artık. Gelme, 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 gelme. Hayır, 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 çıkmaza girdim. Çıkmaza girdim, çıkmaza girdim, çıkmaza. Kılıç, kılıç attı. Runic Sword, ekmek attı. Yemeğim vardı. Ee? Arkadaş. Nereye gidiyorsun? Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Aşağı atladı. Aşağı atladı. Aha. Bakıyor. Aa, geliyor galiba, yukarı geliyor. Bir dakika, bir dakika. Arkadaşımı kurtarmam lazım. Arkadaşımı kurtarmam lazım. Onu kurtarmam lazım. Onun bana yardımı çok dokunacak. İnşallah kurtarabilirim. Bu kılıçla ne yapmam gerektiğini gram bilmiyorum. Sağ tıklay- sağ tıklayabilirim, bir de vurabilirim. İlk önce sağ tıklamayı deneyeceğim. O daha az hasar veren yöntem çünkü. Hemen gidiyorum. Arkadaşım, seni kurtarmaya geliyorum. Seni kurtarmaya geliyorum. Oradasın. Evet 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 evet. Sağ tıklamayı deneyeceğim. Olmadı. Vurmayı deneyeceğim. Aha, düzeldi. İşte bu, işte bu, işte bu. Düzeldi. Beklemekten hoşlanmam diyor. Beni beklettin diyor. Sorry bro. Yapacak bir şeyim yoktu dostum. Mecburen bekletmek zorunda kaldım seni. Entity üç yüz üç wow. Entity üç yüz üç nerede? Aa! Burada, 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 burada. Bak, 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 bak neler yapıyor.
Bak yine mi bayıldı? Bir dakika seni kurt... Ah! Aha! Tamam tamam, kurtardım seni, kurtardım seni. Yine kurtardım. Entity. Aha orada. Oğlum seni bitirdim. Hayır. Düştüm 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 düştüm. Aa bayağı düştüm. Aa geliyor geliyor geliyor.